Evet, Esselamu Aleyküm. Bugün değerli öğrencim Ömer Özkul'la beraber Kısasün Nebi İlel Etfal kitabı ile ilgili daha önce onlara önermiş olduğum bir çalışmayı yapıyoruz. Gençlerden bazıları bu kitabı edindiler. Ben de bunu grup çalışması halinde yapabileceklerini önerdim. 3-4 arkadaş Ömer'le beraber günde bazı günler toplanmayı kararlaştırdılar. Ama tabii istendiği gibi verimli olmadı bu. Ben de bugün Ömer yalnız kalmasın diye kendi bulunduğum odaya çağırdım. Çalışmalarına bir nevi teşvik vermek, heyecanlandırmak adına. Şimdi örnek olması babında bu kitaptan Ömer'in çalıştığı yeri kendisinden dinleyeceğiz. Artı diğer bölümde ben yapıp ona göre küçük bir örnek sizlere sunacağız. Ömer, senin kitapta, Ömer'imizin kitabı da aynı. Sadece kapağı farklı ama içerik aynı. Bu kitabı öneririm. Çocuklara yönelik yazılmış, yani Arapça öğrenen öğrenciler için çok faydalı bir kitap. Peygamberlerimizin hayatını anlatıyor. Tabii kitabın ortasında kaldık. Konu biraz bağımsız olabilir. Ömer, bugün bize nereye okuyacaksın?
11. hikaye Davetül Valid.
Evet, bu başlık diyorsun. Güzel. Neydi başlığımız?
Babayı davet.
Hı. Güzel. Bir yandan çaylarımızı içelim. Bir yandan çaysız bu tür şeyler gitmez değil mi Ömer?
<laughs> Evet hocam.
Hatta Ömer'le bizim çay pişirme videomuz da var. Merak edenler hoca öğrenci ilişkisi içerisinde güzel bir çay demleme yöntemleri de göstermiştik. Ona bakabilir. Buyur Ömer.
Davetül Valid. Babayı davet. Ve erade İbrahimu en yed'uve validehu eydan. Fekale lehu. İbrahim babasını davet etti ve ona dedi. Davet etmeyi istedi ve ona dedi. Ya ebeti lime ta'budu ma la yesma'u ve la yubsiru. Ey babacığım.
Tabi burada kesiyorum sözünü. Bu ayetten alıntı.
Evet.
Şu an Ömer'in kullandığı yer ya ebeti diye başlayan ayetten bir alıntı. Evet Ömer.
Ey babacığım, niçin seni duymayan ve görmeyen şeylere ibadet ediyorsun, tapıyorsun?
Oo, çok güzel bir çeviri. Evet. Yesma'u duymak, işitmek, yubsırı görmek. Ma orada isim mevsul. Duymayan, işitmeyen şeylere niçin ibadet ediyorsun? Evet.
Ve lime ta'budu ma la yenfa'u ve la yadurru. Niçin sana menfaat vermeyen, yarar vermeyen ve zarar veren şeylere tapıyorsun, ibadet ediyorsun?
Bu arada kapı çalındı galiba. Buyur.
Oo, Mustafa gelecek de ders bitecek de hemen şuraya yerleş bakalım.
Tamam.
Mustafa bizim halkanın diğer bir ekibi. 3.30'da gelmesi beklenen arkadaşımız.
Hocam
Derse başlamaya yakın geldi. O da halkaya dahil olsun. Neredesin Mustafa?
7 ay geldi dolaştırdı bizi ya.
<laughs> Hep otobüslerde suç. Senin kitap yanında mı?
Yanımda.
Ha, senin kitabı da açalım, sen de takip et. Ömer'in eşsiz çalışma şeyiyle sayfa 20'deyiz. İstersen şuraya geç.
Hı.
Şunu da altına koyabilirsin. O rahat olsun.
Yok hocam böyle oturayım.
Şöyle al. Şeydeyiz. Davetül Valid orayı çeviriyor bize.
Hı hı.
Ömer arkadaşım. Buyur Ömer.
Ya ebeti la ta'budu şeytan. Ey babacığım, la ta'bud ibadet etme. Neye? Şeytana, şeytana. Babacığım şeytana ibadet etme. Ya ebeti a'budur rahman. Ey babacığım, Rahman'a ibadet et.
Evet. Ya ebeti abudur Rahman. Güzel.
Ve gazibe validun İbrahim. İbrahim babası İbrahim'e yok. İbrahim babasına tam tersi.
İbrahim babası kızdı.
Evet.
Ve hatta baba İbrahim'e kızdı doğrusu.
Evet, baba İbrahim'e kızdı. Ve gâle dedi. Ene adribuke. Seni döverim. Fetrukini, beni bırak. Ve la tekul şey'en. Hiçbir şey söyleme. Ve kâne İbrahimu halimen. İbrahim yumuşak huyluydu. Fekâle li validihi. Babasına söyledi. Selamun aleyke. Selam senin üzerine olsun.
Hı.
Ve kâle lehu, ona dedi. Ene ezhebu min huna ve ed'u Rabbi. Ben buradan gideceğim ve Rabbime dua edeceğim. Ve teessefe İbrahimu cidden. İbrahim gerçekten üzüldü. Ve erade en yezhebe ila beledin ahar ve ya'bude rabbehu ve yed'uven nase ilallah. İbrahim diğer bir ülkeye gitmeyi ve Rabbine ibadet etmeyi ve insanları Allah'a davet etmeyi istedi.
Evet Ömer, çok güzel bir çeviri yaptın. İyi çalışmışsın. Tabi burada şöyle bir nokta da ortaya çıkıyor. Her ne kadar çocuk da olsa yani babasına karşı hak bildiği şey insan savunabilir. Normalde babanın çocuğa ders vermesi gerekirken çocuğun olgunlaşması itibariyle çocuğun babaya ders vermesi de enteresan. Benzer örneği süt satan kadınla kızında da görmüştük.
Evet.
Normalde annenin kıza örnek olup yanlış yaptığı şeyde uyarması gerekirken kız diyordu ki süte su katma.
Annesi diyordu ki kim görür? Kız ne diyordu? Allah görür diyordu.
Hı.
Bazen roller değişebilir. Yani ben küçüğüm, hep ben hata yaparım, onlar doğru yapar değil. Doğru olan bir şey varsa küçük de olsak ne yapmamız lazım? Savunmasını bilmemiz lazım. Bu da o noktada güzel bir örnek. Devamında ben getireyim. Sen çalıştın mı Mustafa?
Ben buraları okumuştum da siz şimdi başlayın hocam.
İlâ Mekke.
Hı.
Yarısını da sana veririm.
Yok, siz başlayın hocam.
Tamam, bir başlayayım. İlâ Mekke. Ve gadibe kavmu İbrahim. İbrahim'in kavmi, topluluğu, halkı öfkelendi. Ve gadibel melik. Melik kral. Kral da öfkelendi. Ve gadibe valid İbrahim. İbrahim babası da öfkelendi. Ve erade İbrahim. İbrahim ne istedi? En yusafire ila beledin ahar. Evet, bir önceki parçada geçen benzer cümle. Başka bir ülkeye gitmeyi ve ya'bude fihillah. Orada Allah'a ibadet etmeyi ve yed'u'en nas ilallah. Ve Allah ve insanları Allah'a davet etmeyi arzu etti. Ve harace İbrahim min beledihi ve vedda'a validehu. Evet, İbrahim ülkesinden çıktı. Vedda'a neydi Mustafa? Vedda'a.
Veda etmek, veda etmek.
Evet, vedalaştı. Validehu, babasıyla. Ve kasada İbrahim Mekke. Kasada yönelmek, gitmek.
Hı.
Ve ma'hu zevcu Hacer. Yanında kim olduğu halde eşi Hacer'le beraber İbrahim Mekke'ye gitti.
Hayır.
Ve kânet Mekke leyse fîhâ uşbun ve lâ şecer. Nasıldı Mustafa Mekke? Nasıl bir yermiş?
Ağacın ve otun olmadığı bir yer.
İçinde otun ve ağacın olmadığı bir yer olan Mekke'ye gitmiş. Ve kânet Mekke leyse fîhâ bi'run ve lâ nehir. Mekke nasıl bir yermiş Mustafa?
Nehirin ve kuyunun olmadığı bir yer.
Evet, yani yeşillik olarak bir şey yok. Artı yaşam kaynağı olan su.
Su da yok. Hı hı.
Ne nehir var ne kuyu var. Öyle bir yer. Ve kânet Mekke leyse fîhâ hayvânun ve lâ beşer. Mekke nasıl bir yermiş Mustafa?
İnsanın ve hayvanın olmadığı bir yer.
Yani bunları da geçtik. İnsan ve hayvanın da olmadığı bir Mekke'ye gidiyor. Ve vasale İbrahim ila Mekke ve nezele fîhâ. İbrahim Mekke'ye vardı. Ve nezele fîhâ, oraya girdi. Yani nezele eskiden ki anlamıyla kullanıyoruz. Yani insanlar atla, deveyle yola çıkıp onunla inip, yani bir yere geldikten indikleri için bir yere girmek, eve girmek, çadıra girmek yerine indi şeklinde fiil kullanılmış.
Hı.
Ve terke İbrahim zevcehu Hacer. Ne yaptı İbrahim?
Zevcisi Hacer'den ayrıldı diyor.
Terake bıraktı.
Evet.
Yani eşi Hacer'i bıraktı. Ve veledehu İsmail ve kimi bıraktı?
Oğlu İsmail.
Oğlu İsmail'i.
İsmail.
Evet, buna benzer parça bir sonraki kitabımızda gelecek. Ona da bir antrenman oluyor. Ve lemmâ erade. Lemma'yı dün işledik değil mi?
Evet hocam.
Neydi? Mazinin önünde şart. Cezmetmeyen şart edatıydı.
Evet.
Muzari'de cezmeden şart edatı ama mazi olursa dığı zaman anlamında İbrahim istediği zaman neyi?
Şart edattı.
En yezhebe.
Gitmeyi.
Gitmeyin dediği zaman.
Gitmeyi istediğinde. Kâlet zevcuhu Hacer. Eşine demiş Mustafa.
İle eyne ya seyidi. Nereye gidiyorsun efendim diyor.
Nereye gidiyorsun efendim? Etetrukuni huna.
Beni buradan bırakıyorsun diyor.
Ha, beni burada mı bırakacaksın? Etetrukuni ve leyse huna ma.
Burada su yok diyor.
Ya su olmamasına rağmen suyun olmadığı bir yerde mi beni bırakacaksın? Ve la ta'am.
Evet.
Yani ne su ne de yemeğin olmadığı bir yere mi bırakacaksın beni?
Ne de yemek.
Hel emerakallahu bihâzâ.
Allah'ın emri bu mu? Sana emri bu mu?
Ha, sana Allah mı bunu emretti diye soruyor. Kâle İbrahim neam. İbrahim dedi ki evet. Kâlet Hacer izen la yudayi'una. İzen öyleyse bizi kaybetme şeklinde ne yapıyor?
Evet.
Cevap veriyor. 13.sü de Bi'ru Zemzem. Bunu yapabilir misin Mustafa? Senle kapatalım.
Bilmiyorum hocam.
Bir dene bakalım, yardım ederiz.
Ve atişe İsmailu merraten. İsmail bir keresinde susadı diyor.
Evet.
Ve iradet ummuhu en teskiyehu ma'en. Ve annesinden kendisine su vermesini istedi.
Evet. Yok, annesi ona su vermek istedi.
Evet.
Saka eski su vermek. Güzel.
Velakin eynel ma. Fakat su neredeydi diyor hocam.
Hı, su yoktu yani, evet.
Evet. Ve Mekketu leyse fiha bi'run. Mekke'de kuyu yoktu.
Evet.
Ve Mekketu leyse fiha nehrun. Ve Mekke'de nehir de yoktu diyor.
Güzel.
Ve kânet Haceru tetlubul mâ'e ve tecri mines safâi ilel merveti ve minel merveti iles safâ. Hacer su arıyordu diyor hocam. Su istiyordu, talep ediyordu.
Hı.
Ve tecri mines safâ. Hocam buradaki merveti ne demek?
Bunlar yer adı. Safa ve Merve tepeleri. Safa ve Merve'den, Merve ve Safa'dan koşturuyor oradan oraya.
Safa ve koşturuyordu. Hı hı.
Şey var ya haçta veyahut da umrede Safa ve
Say.
Hı hı.
Merve arası hervele yapmak, koşmak, o yani iki tepe sembolik.
Evet hocam. Evet.
Evet.
Ve nasarallahu Hacer. Allah Hacer'e yardım etti. Ve nasara İsmail'e ve halaka lehuma ma'en. Allah Hacer'e ve İsmail'e yardım etti. O ikisi için su yaratarak
Evet, ardından onlara, yani bunun için onlara su verdi, su yarattı.
su yarattı. Ve haracel ma'u minel ard. Su yerden çıktı. Ve şeribe İsmailu ve şeribet Hacer. İsmail ve Hacer sudan içti.
Hı.
Ve bakiyel ma'u ve kâne bi'ru zemzem. Ve su zemzem kuyusu olarak kaldı mı diyor?
Evet, yani günümüzde bildiğimiz zemzem kuyusu veyahut da zemzem suyu oradan gelen bir su olduğunu ifade ediyor.
Febarakallahu fi zemzeme ve hâzihi hiyel bi'ru leti yeşrabu minhen nâsu fil hacci ve ye'tûne bimâi zemzeme ila beledihim. Allah zemzem kuyusunu burada mübarek mi kıldı diyor hocam?
Ha, mübarek yaptı.
Hı hı.
Kutsal kıldı.
Hiyel bi'ru o kuyu.
Yani zemzemi ve
İnsanların ondan içtiği kuyu.
o kuyuyu. Ve hâzihiyel ha, orada şey girmiş.
İnsanların içtiği o kuyu.
Bu kuyudur. Hangi kuyudur? İnsanların kendisinden içtiği kuyudur. Ne zaman? Fil hac, hac zamanı.
Evet.
Ve insanlar ne yapıyor? Ye'tûne bimâi. Eta normalde gelmek, bir ile kullanırsa getirmek.
Hmm.
Su getiriyorlar. Zemzem suyunu ila beledihim. Yani götürmek daha doğrusu.
Ülkelerine. Ülkelerine.
Ne yapıyorlar? Haçtan sonra da o suyu ülkelerine götürüyorlar. Evet.
Hel şeribte mâ'e zemzem. Sen zemzem suyunu içtin mi?
Evet, bize soruyor. Yani zemzemin bu önemli geçmişten günümüze gelen noktası itibariyle sen zemzem su içtin mi? Hel şeripte ma zemzem?
Evet.
Naam, şeripte.
Şeribte.
Hel ente şeripte ma zemzem?
Naam eşrab.
Şeripte.
Naam.
İza şeripte ma zemzem mel adatilleti teral İslam adeten cemileten fi esna şurbil zemzem bimâzâ nehtem? Mesela keyfe neşrab? İndel culus ev indel kıyam?
İndel cülüs.
Indel kıyam.
La. El ma neşrabu fil culus, lakin ma zemzem
Ve cihetül kıble.
Hmm.
neşrabu fil kıyam ve müttecihen ila Ka'betul müşerrefe, ila kıble.
Cihetül müttecihen kıble.
Ve neşrab fi def'a vahide. Mesela İza şeribnel ma eşrabu fi selase merrat.
Hmm. Hmm.
Yani sünnetü Resulullah li şurbil ma selase merrat. Lakin fi şurbi ma zemzem fi merre vahide teşrab. هذا من عادة الشرب ماء زمزم. أنا شربت في مكة، بالنسبة لي أغرب شيء في شرب الماء كان أن يكون طعمه لذيذ وأنت تشرب عطشك لا تسب. يعني تشرب ممكن لتر لترين، أنت تحتاج إلى ما أكثر.
Hmm.
مثلا إذا شربت كوبا واحدا يكفي لي لكي يزيل عطشي، لكن ماء زمزم غريب، أنت تشرب تشرب وتشرب حتى صار والشيء غريب، تشرب كثيرا ولا تحتاج إلى تبول ولا تسب إلى دورة المياه. يعني طوال اليوم أنت تشرب، لكن كأنك لم تشرب أي ماء، يعني عنده صفات جميلة، صفات غريبة في ماء زمزم. بفضل هذا الدرس تعلمنا أشياء كثيرة. بفضل هذا الدرس التقينا في غرفتي. أظن هذه العملية، هذه النشاطة ستشجعكم إلى ممارسة هذا الدرس أكثر. يعني اليوم أنا موجود، غدا بعد غم الأيام الأخرى أنتما أو أنتم ستستمرون في هذه النشاطة. أنا أردت أن أكون مثالا لأجلكم. لاحظت أنكم أحيانا تهملان هذه النشاطة، لكن أريد منكما هذا الكتاب جميل، موادها جميلة، وأنتم تدرسون العربية في نفس الوقت، يعني تدرسون العربية وتتعلمون معلومات جميلة من ناحية العربية. إذا لم أكن أنا لا تهتموا، أنتما اتفقا واجلسا وذاكرا كل شيء واستفادوا من ذلك. تمنيات هكذا. شكرا لقبول دعوتي. الحمد لله على نعمة الإسلام، والحمد لله الذي جمعنا بيننا في هذه الغرفة، وجمعنا لتعلم العربية، وجمعنا لاستفادة من علوم الإسلامية. صدق الله العظيم. الفاتحة.